Bu da köfte neymiş? Normal ızgara gibi yapıyor.
Belki vardır gene eczanelerde. Biz.
Neyden? İşte o gün buradan simit almıştık ya, sabah erken kapalıydı. Şimdi artık öğleyi geçtiğimiz için normal çarşıya gideceğiz. Bildin mi burayı?
Halk eğitim gibi belediye kurslar açmış. Bir baktım Ferda kolunda gitar, gitar kursuna gelmiş.
Ha. Ha, ne güzel.
Demiştim hani o bir sergi çektim burası.
Şu an var yani sergiler.
Değil mi? O zaman
Onu işte mevsim bitince yapmıyorlar ama. O dediğim kumrucu bak burası açık.
O dediğin yerden bir daha dondurma alabilir miyiz?
Alabiliriz. Dikkat et.
görüyor. Dondurmalı enginar tatlısı bahçemizde.
Selin nasıl? Dediğim gibi pişirmiş. Ha bak dediğim gibi pişirmiş işte. Ayva tatlısı gibi. Çatıya açılmış galiba. Efendim.
Görmedim. Ama hayatım ne var biliyor musun?
İlerisi biraz. Şimdi Yiğitcanlar geliyormuş.
Buraya mı geliyorlar?
Babam müzeye gittiniz mi diye sordu.
Ha, ben müzeye gideceğim.
Ben de daha bir dondurma bir şey yiyeceğiz. Oturup dedim geliyoruz dediler. Tamam bakalım gir. Bak şunlardan almıştım.
Tam bu olur.
Bence bu.
Güzelmiş tepsiler, değil mi?
Alalım.
Hı.
Biraz daha biraz akşam üzerine doğru gidelim.
Efendim?
Çocuklar olanı tarz olmuş. Arkadaşım da var.
Geçeyim size.
Çeksin diye de.
Aynen.
Nereye koydunuz arabayı?
Kokoreçin ilerisini. Ha, bakayım.
Ha, arkaya tepe koymuşlar.
Pratik bir sanattı. Şeye geliyorduk. El işi kursları falan. Annem yağlı boya geliyordu. Ben de geliyordum arada yanına. Ben unutmuşum. Artık hiçbir yerde yok diyordum.
Ya.
Onu geçti. O işi yaşlı bence.
Ama bana yakışıyor.
Sen. Ona sen sor.
Fotoğrafçı güzel ya. Gel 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 gel.
Vay be, gidiyor bayağı derin.
İşte su da var işte.
Aynen, suyu var. Wow. Sürprizli.
Evet, kuyumuz var.
Sürprizliymiş gerçekten.
Hala faaliyette. Ha, içilmiyor yani, şey olmuyor ama ha içilebilir de.
Hı hı.
Ama işte lavaboda paspas, bulaşık gibi gibi.
Allah Allah.
Eskiden burada bahçe olmuş abi belki bunlardan vardı.
Bahçe evin içi değildir herhalde.
Evin iç evmiş zaten değil mi?
Aa.
Daha hakim.
Ay, kuyuyu evin içine yapmışlar yani. Ne mantıklı yapıldı acaba?
Bunlardan
Şarap mahzeni.
Allah.
Hem ev hem şarap mahzeni. İki katlı, bak burada eski görüntüsü var burada.
Ha.
1920 senesinde çekmiş.
Ha. Allah Allah.
buram buram tarih. Arka taraf bahçe var, istersen bak.
Şuradan hızlıca bakayım.
Hemen lavaboların şeyinde.
<laughs> Kaçayım hemen şöyle. Üst katı var mıydı buranın?
Üst katı evleri oluyor.
Ha, yani o yüzden merak ettim. Avlusu tek oda değildir, üst katı da vardır diye.
Aynen. Aynen. Üst katı evleri oluyor.
Müze gibi de gezdik vallahi, iyi oldu. <laughs> Teşekkürler tekrar.
Bunlar da başka böyle örnek kuyulu ev var mı?
Hoşçakalın. Şuranın kuyu kafenin.
Var.
Rum evi olunca.
Aynen.
Aynen. Sağ olun, hoşçakalın. Ana ev etkinlikleri.
Bademler Köyü Kültür ve Sanat Derneği.
Allah. Kes.
Ne yapayım? Okuyayım.
Mangacı pazarındaki esnafın
Gel gel. Gel.
Bakayım. Bak birle gösterilen. Davul nerede ben göremedim. Bak.
Ha?
Ha, davul orada bak. Gördün mü davulu? Bak şunlar ağırlıklar.
Bizim Urla esnafları artık değeri olarak. Bak Bülent Baratalı.
Ha. Evet.
Nereden tanıyorum diye bakıyorum deminden beri.
Efendim?
Bizim saatçi bu.
Ha?
Mehmet Saatçi Mehmet.
Onu diyorum işte. Fatih Mehmet Erol şey artık Urla'nın kültürüne girmiş yani orası en köklü merkezi yerler olduğu için.
Nereye okuyayım? Okuyorum. Nereye okuyayım?
Şu terzilerin gramlıklarını yapmışlar koymuşlar var.
Değerli olmuş. Aynen. Yani tarihini yaşamışız aslında biz de. Bayağı bir burada.
Evet.
İyi oluyordu.
Tüp işte bu çocukken terziler bunu kullanırdı.
Neşe teyzenin vardı, hatırlıyor musun odasında?
İçine kömür koyarlardı.
Aynen.
Kömür ısıtırlardı.
Şu babaannemin makasında.
Ticaret merkezi kenti Urla.
İskele. Bak 1904'müş. İskele. Liman. Bak bu da Arasta Malgaca'nın 1920 hali.
1904'teki.
Hiçbir şey değişmemiş neredeyse, baksana. <laughs>
Ramazan.
Ha? Çekiyorum deveyi.
Kahve. <laughs> Burçin'i yakaladık. <laughs> Wow, güzel görünüyor.
İçeride film var. Devamlı sinema oynuyor çünkü bak. Solda devamlı açık film var.
Gel izleyelim o zaman. Gördülerse bizi.
Canı sıkılırsa buraya para vermeden akşam film seyredebilirsin.
Belediye binasının önü. Ben hep şurada beklerdim kenarda. Şu tarafta. Ha bak şurada görünüyordu bekleyenler. Bak şurada.
Efeler.
Bak şurada öğrenciler var. İşte ben oradayım.
Diyorlar arşiv müzesi.
<laughs> Tanıdıklar artık hani buranın yerlisi artık buranın tarihini oluşturmaya başlamış.
Necdet Tevfik bulmuş mu ya?
Onu da müzeleştirmişler.
Necdet Tevfik bulmamış.
Güzel olmuş bence.
Şeyde, Çeşme'de de tam o meydanda sahilde bir lokanta vardı. Orayı böyle müze yapmışlar.
Dayımlarla bir oturmuştuk balıkçı.
Ha, orası işte. Orayı.
Allah Allah.
Orada da çekim yaptıydım babanla geldim.
Orayı da aslında işte gitmek istiyorum da merkeze. Burayı tanımıyorum. <laughs>
Hadi yürüyün gari.
Ha bak Necati Cumalı.
Hanım bizi hadi bekle.
Eski Yorgun Seferi'nin eviymiş. Baksana Yorgun Seferi'nin hani şu anda kafesi var ya, bak Yorgun Seferi.
Babamın vedası orada yapıldı ya.
Ha, orası bak eski ilk bina.
Benim canlı müzik yaptığım.
Uzaklaşma bizden.
Ben
Ödülü Tanju Okan. Fotoğraf da güzelmiş baksana. İşte biz şu konseri izledik herhalde değil mi? O demin İstikbal Pastanesi'nin arkası dediğim konser alanı bak. Orası değil mi?
Bilmem.
Bağ bozulmuş şenliği. Sizin vergi dairesinin terasından izlemiştik.
Ha olabilir.
Hatırladın mı?
Ha hatırladım.
Eskiden oradaydı.
Ha. Hatırladım. Hatırladım.
Allah rahmet eylesin.
Mehmet Şah.
Biz küçükken annemle sanırım bu kapıdan girerdik. Burası tekel binası mıydı? Annemin arkadaşı vardı. Burada oturuyorlardı. Lojman gibiydi galiba. Oturmaya geliyorduk. Şimdi müze olmuş. Geliyorum. Merhaba tekrar. Burçin'cim. Tanıtıyor musun yoksa? <laughs> Wow, ben hatırlamıyorum yalnız. Buraları göremiyorduk. Biz şuradan mı çıkıyorduk direkt?
burası şey Tekel Müdür'ün bürosuydu. Bir sürü köpek vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Har buradan başlardı çalmaya.
<laughs>
Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Bizim ev.
Her şeyi. Burayı korumak gerekiyor ki insanlar gelip görsün diye.
Neyini korumak yok?
Yalnız böyle sanki çok eskilerin böyle saray gibi falan ya.
Şimdi sana gelip öğrenin.
Aslında yani birkaç 10 yıl önce gelip yaşıyordu
Neyse bak.
Yani 2004.
insanlar.
Türkiye'nin şeyiymiş burası.
Restorasyondan başlandı.
Binasıymış.
O ara yangın çıktı.
Onun lojmanı varmış burada.
Nerede?
Burada çalışanlar
Yangın olmuş biz yokken.
Ya.
Biz 2009'da 2010.
Sotu, iğnelik, karaftaşı, turpotu, şevketi bostan, çoban bülbülü, sarmaşık, tırgışen, zılcan, gelincik, körmen, yabani sarımsak, labada, kuzu kulağı, ebe gümeci, semizotu, ısırgan, deniz börülcesi, deniz fasulyesi, istifino.
Ha evet, şuna bakayım ya. Overall.
Hı hı.
Arditi Köşkü'ymüş ilk yapılma amacı, değil mi?
Evet.
1800'lerde.
1860'larda Musevi bir aile, Ardit ailesi Moğolistan'dan sonra kaçıp buraya yerleşiyorlar, bu bölgeye yerleşiyorlar ve bu köşkü yaptırıp burada yaşamaya başlıyorlar.
Hı hı.
1930'lara kadar burada yaşıyorlar.
Hı hı.
Ticaretle uğraşan zengin, varlıklı bir aile.
Sonra gidiyorlar.
Sonrasında gidiyorlar. Buradan taşındıklarında bu bina bir süre adliye binası, bir süre hükümet konağı olarak kullanılıyor.
Ha.
En son tekel binası olarak işlev görüyor. Bulunduğumuz kat, yani birinci kat idari bina, üst katsa müdürün lojmanı olarak kullanılıyor bu dönemde.
Hı hı. Burası ilkokulum. Hani sen anaokulundan sonra başlayacaksın ya. O okulum işte benim burasıydı. Böyle buralardan eve dönüyordum. Burası da eve dönüş yolumdu. Arnavut kaldırımı herhalde yapacaklar burayı da.
Oraya mı dönüyor?
Kadınların kurduğu.
Ha. İşte ben burada alışveriş yaptım işte pazar günü.
El emeği gibi. Şu anda şuradayız.
Gidelim.
Ha, ana girişi.
Evet. Evet.
Atatürk ilk buradan mı gelmiş?
30 Haziran'da orada okudun ya.
Hı hı.
Burada şehre girmiş.
Ha, o tören burası.
Hep burada kaymakamlık.
Tören yapardınız.
Oradan
E ben hiç hatırlamıyorum. Çelenk koymaya gidiyordunuz hep.
oradan arkadaki yerden şeye gidiyor.
Burası dershanem. Değil. Bizim için dershane açmışlardı zamanında, sonra kapanmıştı. Otobüs beklerdim dansa giderken İzmir'e.